Evet, selamun aleyküm. Cemaat-i Müslümin. Yine her zamanki gibi yollardayız. Cuma vakti yaklaşıyor. Cuma vakti yaklaşıyor. Şimdi cuma namazı için cami arıyordum. <laughs> Yine buldum ama çok güzel bir cami daha. Tarihte bir ilk yaşayacaksınız. Kamyoncu dayı. Ne yapıyorsun lan? Geri geri gelme lan dayı. Bu yaka AVM. Burayı bilen biliyordu zaten. Ümraniye'de ha bu burayı. Aramayın yani sağda solda. Yazın Google'a. Bu yaka nerede? Navigasyon gösterecektir. Evet, sağa doğru dönüş bir yol var. Geç lan Passat. Jetta mısın? Passat mısın? <laughs> Ve Yeşil Vadi'ye giriş yapıyoruz. Yeşil Vadi konaklarında bir cami var, bakın şurada. Cami bilen biliyordur herhalde de. Ama zannetmiyorum kimse gelmemiştir buraya. İlk ben geleceğim. Çok heyecanlıyım. Şu an millet beni gözlüyor. Bu ne yapıyor diye. Efendim yakında YouTuber'cı olacağız da onun için şu an ufaktan alışmalar yapıyoruz.